Siz dedi diyebilir miyiz?
Evet, işi hızlandırmak lazım. Oluyor, oluyor. Nasıl? Kendi alanında onun deplasesi beklendi başkanım.
Vidanjör
Bu tarafa açacağız. Buraya bu taraf. Burada da duvar yok.
Sol kazık boyu bir tane orada var ya.
Bu çalışıyor.
Sol tarafı tek ön tarafı bitirip hemen şuradaki tamam 4 günde orada çalışıp şu tarafı komple bitirmek.
Bura kazıklarımızı 72 tane yapalım burada. İki tarafı açalım.
Döndürmeden kapatalım. Yani
Yani buradan yağmur drenajı yaparken o taraftan, bu bir taraftan beton devam ederken, bir yandan suyu çekerken, bir yandan fora kazık, yani 4-5 kişi aynı anda yapmamız lazım.
her tarafta yapıyoruz zaten.
Buraya vidanjör geliyor mu?
Geliyor başkanım, görevdeydi.
Razı olsun.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım?
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah.
Vallahi sağ olasın. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Burayı bir açalım diyoruz.
Merhaba, nasılsınız? Sağ ol.
Vallahi inşallah.
Vallahi inşallah. Zaten millet de tatil o kadar biliyorsunuz yüksek yayla başkanım.
Söyledim ya, dedim hepsi mağdur şimdi bu adamların.
Eyvallah. Ya bura neçe bir hizmettir. Bekleriz ki inşallah bir an önce bitsin.
Şimdi bunu şu tarafı bir ay içerisinde açacağız inşallah.
İyi olur. İnşallah inşallah.
Şu anda Karaköprü girişi Balıkayağı'ndayız. Balıkayağı'nda bir kavşak çalışmamız var. Karayolları tarafından yürütülüyor ama bizim de bura üzerinde gözetimimiz devam ediyor. Buradaki çalışmaları yerinde bugün inceledik. 872 tane fora kazık çakılması gerekiyordu bugüne kadar. Hemen hemen fora kazıkların tamamı çakılmış olduğunu gördük. 166 tane fora kazığımız kalmış. Bunları da 5 gün içerisinde inşallah tamamlayacağını ifade etti müteahhitimiz. Önemli bir kısmını. Yine bu sağ tarafta Diyarbakır gelişinde gördüğünüz gibi beton yapılar yapılmaya başlandı. Sol tarafta da aynı şekilde çalışmaların süratlenmesi için müteahhitimizle bugün görüştük. Bugün itibariyle durmadan çalışıyorlar ama biraz daha onların süratli çalışmalarını tavsiye ettik.
Yollardan birini Şanlıurfa Diyarbakır güzergahını bir ay içerisinde açmak konusunda bir gayret içerisinde olunacak. Arkasından da tahmin ediyorum gecikmeler olmazsa inşallah yolu kısa bir süre içerisinde bitirme için çaba içerisindeyiz. Efendim bizim elemanlarımız da her gün burada bulunmakta. Hem istişarelerde bulunmakta hem de işbirliği içerisinde çalışmaktayız. Şimdi vidanjörlerimiz su birikintisi olduğu zaman gelmekte. Diğer çalışmalarda da müteahhitimizin işini kolaylaştıracak belediyemizce yapılması gereken bir iş varsa bu konuda da yasalar çerçevesinde ne gerekiyorsa yapılıyor. Efendim inşallah bu güzergah açıldığı zaman Karaköprü'nün bu sıkışık boğazı da açılmış olacak. Yakından takip ediyoruz ve inşallah zaman içerisinde güzel bir kavşağa daha kavuşmuş olacağız.